Hangi belirtiler olduğu zaman kanserden şüphelenmeliyiz? Tabii vücudun birçok organında kanser meydana gelebilmekte. İşte hangi organda gelişiyorsa ona bağlı bir takım şikayetler ortaya çıkmakta. Ama bizim her yeni şikayetin mutlaka üzerine gitmemiz gerekiyor. Mesela daha önceden olmayan bir öksürük, asla görmediğimiz bir balgamda kan gelmesi veyahut işte büyük abdest tuvalet alışkanlıklarında olan değişiklikler. Mesela her gün bir defa büyük abdeste çıkılır iken bunun 3 güne bir dönmesi veya sayısının sıklaşması. Yine daha önceden hiç mide şikayeti olmazken veyahut daha öncekilerden çok farklı bir takım mide şikayetlerinin olması. Kilo kaybı yine çok önemli. Hani sebepsiz olarak kilonun verilmesi bizim kanser açısından önemli belirtilerimizden biri. Yine ciltte olan bir nevüsün işte renk değiştirmesi, üzerinin tüylenmesi veya tüylenmesinin kaybolması, şeklinin kaybolması gibi organına yönelik yeni oluşan ve devam eden belirtilerin mutlaka üzerine gidilmesi lazım. Bunlar kanser belirtisi olarak karşımıza çıkabilir.